Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinden olan kamera arkası görüntülerden ve sevgilisi Özge Yağız'la olan beraber paylaşımlarından yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Evet arkadaşlar, ikilinin en güzel görüntülerini ve ayrı ayrılıkta çektirdikleri en güzel fotoğrafları, dizi setinden çekimler, hepsi bir arada ortaya karışık halde bir videonu sizler için sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.